Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yönder Okulları ailesi olarak bizlere emanet ettiğiniz Cumhuriyetimizin ve çağdaş eğitim anlayışının mirasçıları olarak huzurunuzda olmaktan onur duyuyoruz. Bilimin ışığında özgür düşünceli, yaratıcı ve vatansever nesiller yetiştirmeye olan inancımızla bugün buradayız. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünün yalnızca bugünü değil, yarını da aydınlatan bir meşale gibi yolumuza ışık tutuyor. Gösterdiğiniz hedeflere ulaşmak ve milletimizi muasır medeniyetler seviyesine taşımak için bize bıraktığınız mirası kendimize görev biliyor ve bu görevde başarılı olmak için büyük bir kararlılık ve azimle ilerliyoruz. Aziz hatıranızın önünde bir kez daha söz veriyoruz ki, eğitimde başarıya giden yolu sizin ilke ve inkılaplarınıza bağlı kalarak yürüyeceğiz. Aklın ve bilimin rehberliğinde Cumhuriyetimizi daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan, bağımsızlığımızı ve hürriyetimizi kazandıran sizin yüce şahsiyetiniz önünde saygı ve minnetle eğiliyoruz. Ruhunuz şad olsun.